Kaza sabah saatlerinde Kocaali Akçakoca D yüz Karayolu Yayla Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Akçakoca istikametinde ilerlemekte olan A G idaresindeki elli üç A A U sıfır yirmi beş plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıktı. Savrulan otomobil yol kenarında bulunan kereste yığınına çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil sürücüsü A G ile araç içerisinde yolcu olarak bulunan Ü A, E Ç, F C ve A S isimli beş kişi yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilde sıkışan yaralılar bölgeye gelen itfaiye ekiplerince yapılan çalışma neticesinde sıkıştıkları yerden kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar hastaneye kaldırılırken konuya ilişkin inceleme başlatıldı. Öte yandan kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde otomobilin kontrolden çıkarak kereste yığınına çarpması ve daha sonrasında bölgeye ekiplerin gelmesi yer alıyor.
Diyor, reklamımızı yapsın bari diyor.